Anne, ben yemeğe kadar biraz oturayım olur mu? Çok yoruldum.
Tamam yavrum, tabii otur sen. Biz hallederiz.
Dinlen hayatım, dinlen. Yoruldun sen bir de atölyede bütün gün uğraştın, daha iyileşmedin bile.
Çocuklar nerede?
Çocuklar içeride dayılarının odasında. Şu gazeteden çıkan maketler falan var ya, onlardan verdim.
İyi.
Oyalanıyorlar, iki saat sesleri çıkmaz.
Yani ablacığım daha iyileşmeden bu soğuklarda hala atölyeye gelmeye çalışıyorsun. Sen de bir garipsin yani.
Ah sanki yaptığımda iş. Kızım hareket edince iyi geliyor bana. Öyle iyileşiyorum ben.
Salatayı buraya, buraya.
Peki Seher'in gelmesine ne diyorsun?
Ne diyeceğim Özlemciğim? Çok mu hoşuna gitti? Yarın yine gel atölyeye, belki yine gelir Seher.
Hani bakar mısın şuna Allah aşkına? Hayır sen niye bu kadar sevmedin bu insanları?
Kızım bir var bir yok. Yani Seher bugün var, yarın yok. Tamam? Şimdi hoşuna gidiyor kızın uzaktan böyle başka bir dünya, başka insanlar. Böyle müzeye gelmiş gibi seyrediyor bizi. Sonra ne olacak?
Ne olacak?
Sıkılacak. Ne arayacak, ne soracak.
Kızım dur, yargılama herkese hemen. Bizim kapımız herkese açık. Özlem sen de fırını kapat artık istersen.
Ha, tamam, kapatayım.
Kuruyacak o şimdi orada.
Tamam anne.
Ben bakıyorum.
Geldiler. Ay çok heyecanlı film gibi.
Ay ne var bu kadar, ne var?
Tamam Allah Allah.
Sakin.
Buyurun, buyurun. Hoş geldiniz, buyurun.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Biz tanışmıyoruz ama.
Ee, Serpil Sultan, evimizin bir tanesi, hepimizin annesi.
Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Sizinle daha önce biz karşılaşmıştık. Üniversitede.
Münazarada?
Ah evet, ay kusura bakmayın ben hatırlayamadım.
Rica ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Serpil Hanım, bu nasıl bir sofra? Neler yapmışsınız böyle?
Annem.
Ellerinize sağlık.
Vallahi sizi şimdiden uyarayım. Annemin yaptığı yemekleri bir yiyen pişman, bir yemeyen pişman.
Allah ne verdiyse işte koyduk ortaya. Hadi buyurun, soğutmayalım.
Ben çorbaları koyayım o zaman.
Tabii, tabii.
Ee, ellerimizi yıkayabileceğimiz bir yer var mı?
Ha, ben geçireyim sizi. Buyurun bu taraftan.
Teşekkürler.
O ne biçim laf öyle?
Tamam, sus, sus.
E tamam biz el yıkamıyor muyuz?
Tamam, tamam.
Nerede yıkayabilirim diyor.
Ya. Aa.
Sen ne yapıyorsun? Kadın elini yıkayabilir miyim diyor. Dolmayı elinle yık.
Yıkadım ben ellerimi.
Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Hayırdır aslan parçası? Nereye gidiyordun?
Ben size bir şey yapmadım. Yanlış adamı yakaladınız.
Sen bizi doğru adama götüreceksin. Yürü. Götürün lan şunu.
Bırak!
Gel buraya gel.
Lan bırak! Bırakın lan!
Konuşma geç.
Bırakın onu!
Geç lan abi. Geç.
Ne oldu? Ne düşünüyorsun?
Ne bileyim be Ali ya. İçim bir garip. Sanki şu dünya ne yaşıyorsa biz de aynısını yaşıyoruz baksana. Senin şu başına gelenler, bizim yaşadıklarımız.
Ne yazıldıysa onu yaşıyoruz abi. Ne eksik ne fazla. Ne diyeceğim? Boş ver. Acaba diyorum, silahları Bosna'ya mı yollasak?
Sen ne dediğinin farkında mısın Ali?
Vallahi gayet farkındayım. Günah değil, bir şey değil. Ha? Burada mafyanın elinde, uğursuzların elinde ne olacağını bilmiyoruz. En azından orada hayırlı bir iş için gider.
İyi dedin. Çuvalcı Hanım'da yardımlar toplanıyor. Toplayıp oraya gönderiyorlar. Selami Yurdan diye bir çocuk var orada, yardımlarla ilgileniyor.
Hay yaşa. Güvenilir mi? Tanıyor musun?
Tanıyorum. Güvenilir, güvenilir.
Bak alnımızın akıyla bunu yapabilirsek vallahi büyük sevaba gireriz.
Tamam. Ben yarın bir şeyler düşünürüm.
Hadi bakalım inşallah. İnşallah.
Ay patlayacağım vallahi. Yani uzun zamandır bu kadar yemek yememiştim.
Gerçekten her şey nefis olmuştu. Yani elinizin lezzeti söylendiği kadar varmış.
Afiyet olsun, şifa olsun size. Şimdi kahvelerimizi de içeriz birlikte. Kızım kahveleri sen yapar mısın Elifciğim?
Tabii yaparım Serpil teyzeciğim. Nasıl içersiniz kahvelerinizi?
Sade, sade içerim ben.
Evet evet, iki tane sade alalım biz.
Tamam.
Elif Hanım buraya yakın mı oturuyor?
Yok, Elif evimizin kızı. Yakında da Ali ile evlendireceğiz inşallah.
Aa! Ah, ne kadar güzel bir haber. Bahtı açık olsun.
Amin. Bütün çocuklarımızın bahtı açık olsun. Cümlemizin. Siz de kızınızı çok iyi yetiştirmişsiniz maşallah.
Ah Seher gerçekten çok duyarlı bir genç. Üstelik çok da yetenekli.
İkinize de çok teşekkür ederim. Öyledir benim kızım.
Çok da özgür yetiştirmişsiniz.
İyi ki geldiniz. Ne iyi ettiniz geldiniz. Soframıza misafir oldunuz. Vallahi Allah razı olsun sizden değil mi Fidan'ım anneciğim?
Aman efendim hiç büyütülecek şeyler değil bunlar. Biz bu vakfı bugünler için kurduk.
Çok iyi düşünmüşsünüz. Keşke biz de bir şeyler yapabilsek. Vakıf için.
E, yaparsınız aslında. Niye yapamıyorsunuz? Yani bildiğim kadarıyla her alandan insana ihtiyaç var vakıfta, öyle değil mi?
Tabii tabii. Aklınızda olsun. Yani yardıma muhtaç aileler, sağlıkla ilgili çözülemeyen sorunlar, bursa ihtiyacı olan çocuklar... Bütün bunlar bizim vakfın hizmet alanına giriyor.
Buyurun.
Ay ellerinize sağlık. E, biz kahvelerimizi içip kalkalım.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Artık eve gitmem gerekiyor.
İyi ki geldiniz. İyi ki sizleri tanıdık böyle. Birlikte güzel bir yemek yedik, tanıştık.